Osmanlı'nın koku sihirbazı Attar. Osmanlı'da bir adam vardı ki elinde yarattığı bir koku padişahı bile etkisi altına alabilirdi. Formülleri o kadar gizemli ki ölümünden sonra bile kimse çözemezdi. Adı Attar Koku Yapımcısı ve bu adamların sırları sarayın en korunan hazinelerinden biriydi. Hazırsan kokuların büyülü dünyasına gidiyoruz. 1680'ler, Topkapı Sarayı. Özel bir oda, duvarları çiniyle kaplı, raflar yüzlerce cam şişe ve sedef kutularla dolu. İçeride bir adam altın bir havan içinde gül yapraklarını eziyordu. Sonra amber, misk, ud ağacı, safran ekliyor. Her biri dünyanın farklı yerlerinden gelmiş, ağırlığı altın değerinde. Günlerce bekletecek, süzecek, karıştıracak. Sonunda ortaya çıkan koku, padişahın özel imzası. Kimse taklit edemez, kimse formülü bilemez. Çünkü Attar bunu yazıya dökmüyor, hafızasında saklıyor. Peki Attar kimdi? Osmanlı'nın parfüm ustası. Ama sadece hoş koku yapmakla kalmıyor, her koku bir mesajdı. Gül, aşk ve zarafet, misk, güç ve prestij, ud, ruhaniyet ve bilgelik, amber, sıcaklık ve yakınlık, safran, zenginlik ve asalet. Bir padişah hangi kokuyu takıyorsa, o gün hangi mesajı vermek istediğini herkes anlıyordu. Savaşa giderken ud, düğünde gül, bayramlarda misk. Kokular bir dil, Attar bu dilin tercümanı ve bu mesleğin gücü inanılmazdı. Attar olmak için 20 ila 30 yıl çıraklık şarttı. Önce bitkileri tanımalısın. Dünyanın her yerinden gelen 200'den fazla malzeme. Sonra kimya, distilasyon, yağ çıkarma teknikleri. En önemlisi burun. Bir attarın burnu eğitilmiş olmalı. Kör bir müzisyen gibi sadece kokusuyla bir tarifi çözebilmeli. Ve formüller asla yazılmazdı. Babadan oğula, ustadan çırağa fısıltıyla aktarılırdı. Bazı formüller o kadar gizemli ki sadece tek bir kişi bilirdi. Eğer o ölürse koku da onunla giderdi sonsuza. Tarihte kayıtlara geçmiş gerçek hikaye, Kanuni Sultan Süleyman'ın özel aktarı, Muhabbeti Sultanı adında bir parfüm yaratmış. Hürrem Sultan için özel. İçinde Yemen gülü, Hint miski, Arabistan amberi, Çin ud ağacı varmış. Koku o kadar etkileyiciymiş ki Hürrem bu kokuyu taktığında padişah başka kimseyi görmezmiş. Avrupa'daki kraliçeler bu formülü almak için servetler teklif etmişler. Bazı kokular sadece meditasyon için, bazıları şifa için, bazıları da savaş için. Ve inanılmaz gerçek. Bugün bazı antika dükkanlarda bulduğunuz 200 yıllık Osmanlı parfüm şişeleri hala koku saklıyor. Çünkü formüller o kadar mükemmelmiş ki yüzyıllar sonra bile bozulmuyormuş. İşte sana Osmanlı'dan mis gibi bir meslek. Sence kayıp formüller hala bir yerlerde saklanıyor mu?